Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kuzenim Gül'deyiz ve bugün neler yapacağız tahmin edemezsiniz. Birazdan karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi kuzenimi çağıracağız. Burak! Gel gel! Acil gel acil!
Bırak anne seni öldürmezse.
Gel gel! Acil bir şey yapacağım gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burak geliyor. Burak yukarı bak. Video çekiyorum. Arkadaşlar bu Burak. Burak bu. Burak arkadaşlar el salla. Arkadaşlar yani. Yani arkadaşlar bu nedir ya?